Yalı Çapkını dizisinin son bölümünde heyecan verici gelişmeler yaşandı ve izleyiciyi şaşırtmayı başardı. Ancak önümüzdeki bölümlerde yaşanacak olaylar diziyi daha da heyecanlı hale getirecek gibi görünüyor. İlk olarak Hattuç'un Suna'ya olan samimiyeti ve sadakati izleyiciler tarafından takdir edildi. Ancak Halis'in nişanlanmasıyla ortaya çıkacak yeni plan herkesi şaşırtabilir. İfakat'ın Hattuç'a karşı planlanmış olan fare zehiriyle halayı öldürme girişimi dizinin seyrini tamamen değiştirebilir. Dizideki karakterler arasındaki karmaşık ilişkiler ve düşmanlıklar artmaya devam ediyor. Korhanlar ve Akın'ın annesi arasındaki gerilim, önümüzdeki bölümlerde dizinin ana odak noktalarından biri gibi görünüyor. Bu çatışma izleyicileri ekrana bağlamak için yeterli olacak. Diğer yandan Kaya'nın Pelin'e duygularının derinleşmesi dizinin romantik yönünü daha da karmaşık hale getirecek gibi görünüyor. Kaya ve Pelin arasındaki yasaklı ilişki ve bu ilişkinin ilerleyen aşamalarda dizinin üzerinde nasıl bir etkisi olacağı da merak konusu. Tüm bu gelişmelerin dizinin izleyici kitlesini daha da genişleteceği kesin. Yalı Çapkını'nın önümüzdeki bölümleri izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak gibi görünüyor.